Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaktan Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var?
Ben varım. Konuşan kutu.
Kutu konuşuyor. Çok ilginç.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, yanımda kim var? Azra var. Neredeydin ya?
Kutunun arkasındaydım. O kadar büyük ki.
Evet, kutumuz çok büyük. Ne bu?
Ne bileyim, çok büyük bir kutu.
Şimdi de ben görünmüyorum. <laughs> Evet, bir itfaiye seti yapacağız. Bir önceki videomuzda polis seti yapmıştık. Şimdi de e, bir itfaiye seti yapacağız. Yine Lego benzeri bir ürün, değil mi?
Hı hı.
Şimdi seni böyle yaparsam sen görünmezsindir. <laughs>
Bir dakika bir getirsene.
He? Sen...
Ben videoda galiba konuşan kutu olacağım.
<laughs> Evet, bu oyuncağı bugün önce bir tanıtacağız. Sonra kutusunu açacağız. Sonra hızlı bir şekilde yapımını izleyecekler. En sonunda da ne olacak? Ayrıntılı bir şekilde nasıl oynandığını göstereceğiz. Şimdi hemen bir tanıtıma başlayalım, lafı fazla uzatmadan. Bu Lego benzeri ürün Asya Oyuncak tarafından e, piyasaya ithal edilmekte. dokuz yüz on beş parça, piyasada dört yüz ila beş yüz lira arasında. İçerisinden bir küçük e, itfaiye aracı, bir tane büyük itfaiye aracı, bir tane A T V ve polis şey polis diyorum itfaiye seti, e, itfaiye merkezi çıkıyor. İtfaiye setinden ne bekleyecekseniz hepsi içerisinde var. Hemen lafı fazla uzatmadan ben şu kutuyu bir açıyorum. Evet, yine bir kullanma kılavuzu çıktı içerisinden, ayrıntılı anlatımı var zaten. Ee, buna bakarak yapacağız. Bir de içerisinden bayağı bir bir, iki, ha, şu şekil sticker'ı çıktı. İçerisinde itfaiye setinde kullanılacak alet edevat var.
Malzemeler.
Burada içerisinden çıkan ürünlerimiz. Şimdi hemen hızlıca bir yapım aşamasına geçelim. Yapımdan sonra ayrıntılı oyuncağın değerlendirmesiyle karşınızda olacağız. Bay bay.
Herkese tekrardan merhaba. Söz verdiğim gibi yapım aşamasından sonra yine karşınızdayım. Ee, yaklaşık iki saat, iki buçuk saat gibi bir şey sürdü. Siz beş dakika izlediniz ama e, özellikle istasyon kısmı birazcık e, uğraştırıyor. Ama parçalar aynı olduğu için e, biraz daha keyifli şekilde devam ediyor. Açıkçası bir önceki sette, polis setinde daha çok eğlenmiştim. Bunda biraz daha az ayrıntı var. Diğer polis seti çok daha fazla ayrıntısı ve daha orijinaldi. Bu ise daha önceki ufak setlerden çıkan ürünler gibi geldi. Orijinal olarak şöyle bir e, hem ürünlerin detayına da girelim artık. Orijinal olarak şu çok hoşuma gitti. Ayrıca aparat olarak bu yangın söndürme araba çok hoşuma gitti. Daha önceki setlerden böyle bir şey çıkmıyordu. Bu da orijinal. Şu şekilde şurası oynayabiliyor. E, bu ışıklandırma herhalde. E, arka taraf yine çok güzel ve böyle Lego ile birleştirme değil de şu şekilde bir şey yapmışlar. O da çok güzel olmuş. Böylece çıkma olmuyor. Gayet sağlam. Bir diğer şey e, orijinal olarak ben açıkçası bunu biraz daha resimden gördüğüm kadar <laughs> biraz daha büyük olur diye düşünüyordum ama açıkçası e, bu da biraz hayal kırıklığı. Oturtabiliyorsunuz. E, boyut olarak güzel ayarlanmış, gerçekçi ayarlanmış bir A T V ama pek A T V'ye benzemiyor. Bu da çok e, ama orijinal bu da, yani daha önceki setlerden çıkmıyor. Evet, şimdi şuna bir gelelim. E, bu daha önceki ufak setlerden çıkmıştı aynısı. Aynısını yapmışlar. Ee, yine bu şekilde detayları var. Buradan e, kurtarmak için insanları Şu şekilde dönebiliyor. Gayet bayağı da uzuyor yani. Ee, bayağı güzel yapmışlar. Çok da sağlam, öyle çıkmıyor. Ee, bir diğer şey, yedi tane figür çıktı içerisinden. yedi tane itfaiye ordusu çıktı yine. Bu da güzel bir şey. Gel gelelim istasyona. İstasyon gayet e, güzel oldu. E, daha önce de ben istasyonlar yapmıştım ama bu kadar büyük detaylı bir itfaiye istasyonu yapmamıştım. E, genel olarak iki tane garajı var. E, şu şekilde açılıp kapanabilen. Buraya da. Şuraya A T V giriyor büyük ihtimal. Şu şekilde. E, buraya da büyük ihtimal bunu koyuyoruz. Şöyle. Hop. Evet, buraya koyuluyor. Bu şimdi antenleri şurada şöyle e, özel bir paneli var. Buradan yönetim için şey var. Şöyle ayrıntılara girelim istersen. Araştırma geliştirmesini yapıyor. Şurada e, alet edevatlarının konulduğu yer var. Bakın işte yağ, balta, tornavida. Şunlar da herhalde yangın söndürme aparatları. Buraya konulabiliyor. Şurada aşağıda yine iki tane açılacak yer var. Böyle güzel detaylı, e, ışıklandırmalı, oynanışı gayet keyifli, güzel bir set yapmış adamlar. E, polis seti kadar orijinal değil, evet. Ancak e, bu da böyle bir itfaiye seti. E, artan parçaları var. Ben stickerları yapıştırmadım. İsterseniz siz de stickerları yapıştırırsınız. E, bu sette böyleydi oynanışı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da abone olup desteklemeye devam edin. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.